Kazakistan Kadın Milli Takımı, dün oynanan maçta Ermenileri dört ila birlik skorla mağlup ederek iki bin yirmi beş C Ligi dördüncü Grup'taki ilk galibiyetini aldı. iki bin yirmi beş UEFA Kadınlar Avrupa Şampiyonası eleme gruplarında oynanan karşılaşma yirmi üç bin sekiz yüz dört kapasiteli Almatı Ortalık Stadı'nda gerçekleştirildi. Maçı Gürcistan Kadın Futbol Federasyonu'ndan Mzevinari Sharashanidze ve yardımcıları Sopo Tsulaia ile Elene Eloshvili yönetti. Maçın dördüncü hakemi olarak Teona Sturua görevlendirildi. Kazakistan Kadın Milli Takımı maça şu kadroyla çıktı: Angelina Portnova, Anastasia Nizamutdinova, Kamila Sovet, Bibigül Nurusheva, Alexandra Burova, Aida Gaistenova, Kamila Kulmagambetova, Hanya Khairulina, Asselkhan Turlybekova, Amina Bibosynova ve Assem Karazhanova. Ev sahibi ekip yakaladığı korneri etkili kullanarak Burova'nın ayağından bulduğu golle skoru bir ila sıfıra getirdi. Burova'nın golünden az bir süre sonra Gaistenova, ceza sahası içinden yaptığı düzgün bir vuruşla farkı ikiye çıkartmayı bildi. İlk yarının böyle biteceği fikri güç kazanmışken sağ taraftan açılan ortaya güzel bir şekilde kafa vuran Ermeni stoper Maral Artin, farkı bire indirdi. İkinci yarıya fırtına gibi başlayan Kazakistan Kadın Milli Takımı, Nurusheva'nın golüyle farkı tekrardan ikiye çıkarttı. Skorun üç ila bire gelmesinden sonra oyundan kopmayarak etkili bir oyun ortaya koyan Ermeniler meşin yuvarlağı filelerle buluşturamadı. Atamayana atarlar kuralı tekrardan kendini gösterdi ve Kazak oyuncu Turlybekova yakaladığı fırsatı gole çevirerek maçın nihai skorunu tayin etti. Halihazırdaki Kazakistan Kadın Milli Takım Teknik Direktörü Madiyar Kembilov, bu göreve yirmi beş Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde getirilmişti. Rus Alexander Semenov yerine bu göreve getirilen Kembilov aynı zamanda B I I K Kazgurt takımının da teknik direktörlüğünü yapıyor.